Vizyon TV 28'den herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün halkımıza fındık fiyatının genel durumunu sorduk. Bakalım neler çıkacak.
Kötü düşünüyorum. Hiç zam gelmedi. Dolarla satışlar oluyor. 3.2 dolarmış geçen sene. Bu sene de 3.2 dolar.
Kaç olması lazım?
Yani bence 5 dolar, 4 dolar olması gerekiyordu.
Valla fındık fiyatları çok düşük. Hiç iyi değil üretici için, haklarını da alamıyorlar. Zor.
Kaç olması lazım?
Şu anda kaç olması lazım?
Şu an 84,5. Sizce kaç olmalı?
Bence bir en az 150 olması lazım.
150 lira. O zaman kamera bakıp söyleyebilir miyiz?
150 olması lazım.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Çünkü fındık günlük fiyatları pahalı, gübresi, ilacı, zahmeti.
Çok kurtarmıyor yani, değil mi?
Kurtarmıyor, yok kesinlikle.
Fiyatları az verdi yani. Şimdi en azından her şey zam geliyor. Ben beğenmedim fındık fiyatını.
Kaç olması lazım? Şu an 84,5.
Ben 84,5 95'ten aşağı olmaması lazımdı. Gereken her şeyi.
Böyle yüze yuvarlayalım abi. Söyle de kamerada yüze yuvarlayalım.
Abi 100 olacak değil ama olmaz ki yani, evet.
Peki seni dinlemiyorum.
Ben isteyeyim ama yok, beni dinlesinler çok güzel ama 95'ten aşağı olmaması lazımdı. 100 de vermesin ama 95'ten aşağı olursa bu fındığın şeyi çekilmez, çilesi çekilmez yani.
Birbirini kurtarıyor değil mi?
Evet. Şu anda 95 olması lazımdı. Ben bunu istedim. Olmadı yani.
Teşekkür ederim dayı.
Olmuyor abi.
Var mı başka bir diyeceğim bir şey var mı?
Diyeceğim bir şey yani gerçekten şu anda durumlar kötü. Hiç memnun değiliz yani böyle yaşamaktan yani hem emekliyim hem de çalışayım. Ev kirası da vermeyeyim ama zor geçineyim yani. Bu durum çok kötü. İnşallah Allah bizi kurtarır.
Yani olmasından daha az olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü gelen bu kadar zamlardan sonra fındığın 84 lira gelmesi bence yeterli değil.
Kaç olması lazım sizce?
Yani en az 100 lira olması lazım.
100 lira. O zaman kamera bakıp söyler misin?
Yani fındığın en az 100 lira olması lazım.
100 lira da az yani fındığın fiyatına.
Evet.
Yani domatesin kilosu 35 lira.
Evet, mantıklı düşündüğün zaman.
100 lira da az. Fındığın üreticiden eve getirene kadar bunun bir sürü masrafı var. Bahçe biçmeye adam getiriyor, 2000 liraya yemeği istiyor. İlaç atıyorsun biliyorsun.
Kurtarmıyor yani, değil mi?
Boşuna emek. Ben bahçeyi bıraktım, yapmayacağım zaten.
Aynen öyle.
Toplamayacağım.
Aynen, en mantıklısı.
Bahçeyi bırakıp yapmayacağım zaten.
Fındığım yok ki yavrum. Allah olanlara çok versin.
Sizde var mı teyzem?
Yok yavrum, bende de yok fındık.
Vallahi. Fiyat konusunu ne düşünüyorsunuz?
80 lira dedi bakanımız, Allah Tayyip babam.
80.
Sizce uygun mu?
Bilemem ki, bağım bahçem yok yavrum, bilmeyeyim. Allah fındıkçılara kuvvet versin. Günlük 500 liraymış, öyle diyorlar. Daha ne yapayım, ne kalacak toplayıcıya, bahçe sahibine da yavrum.
Fındık fiyatını az fiyat verdiler.
Kaç olması lazım?
120 olması lazım.
Güzel fiyat olurdu, evet, olsaydı keşke.
Evet. Yani 120 liranın altında topladığımız fiyat zarar oluyor.
Yani kurtarmıyor diyelim.
Kurtarmıyor, kurtarmıyor.
Fındık fiyatı güncel olan şeylere, şartlara göre, yani günlük şartlara göre az.
Kaç olması lazım? Şu an 84,5.
100 olması lazım. 100.
En az 100.
Tabii ki. Gelen zamlara göre 100 olması lazım.
Yani evet, kameraya bakarak söyleyelim.
Ah tamam, evet. Aynen 100 olması lazım. Yoksa yani bir yıl daha bekleyeceksin fındık fiyatının yani verilmesi için yani. Bir daha fındığa da bir sene var. Bir sene içinde her şey katlanıyor. Fındık fiyatına da daha bir yüksek de olması lazım yani.
O zaman bu sene herkes fındığı boşa mı toplayacak?
Boşa toplayacak çünkü fındık masrafları da gittikçe artıyor, yemeğler artıyor, insanlar yani gübre olsun yani daha diğer şeyler olsun her şey pahalı. Yemeğler de pahalı yani adamlar yani fındık toplayacak, yemeği de verecek.